Merhaba efendim. Son Kale programımızın yeni bölümüyle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz meddah, masal anlatıcısı Yusuf Duru Bey. Yusuf Bey hoş geldiniz.
Merhaba efendim, hoş bulduk. Allah razı olsun.
Ee, Yusuf Bey, sizinle bugün masalların çocuklarda ve ailedeki etkisini konuşacağız.
Eyvallah.
Öncelikle izleyicilerimiz arasında e, öğrenmeleri ve bilmeleri için sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Estağfurullah. Efendim ismim Yusuf Duru. Konya doğumluyum. Yaklaşık yirmi yılı aşkın zamandır İstanbul'dayız. Üç tane evladım var elhamdülillah.
Allah var.
İstanbul'da yazıyoruz, çiziyoruz, anlatıyoruz. Sadece İstanbul'da değil, Türkiye'nin ve dünyanın her yerinde. Ben UNESCO ve Kültür Bakanlığı'nın ortaklaşa devam ettirdiği somut olmayan kültürel miras taşıyıcıları projesi kapsamında iki bin on yılı itibariyle Yaşayan İnsan Mirası ilan edilen bir Türk sanatçıyım, meddahlık unvanıyla, meddahlık alanında. Esas işim meddahlık. Ancak bunun yanında hemen hemen bir otuz yılı aşkın zamandır da masal anlatıcılığı yapıyorum. Bunların eğitimini veriyoruz. İşte masal anlatıcılığı eğitimi veriyoruz. Kurgulama, yazma, işte anlatma, dramatizasyon, diksiyon, bunun gibi yan yardımcı unsurların da eğitimlerini veriyoruz. Masalla hemhal oluyoruz, anlatmaya devam ediyoruz, öyle söyleyeyim.
Evet. Peki e, hemen e, girişte e, anlatmanızı rica etsem. E, masallar bizim için neden önemlidir? Neden masal dinlemeli çocuklar?
Masal, geçmişle geleceğin arasında bir köprüdür. Ee, yazı icat edilmeden önce, insanlığın e, henüz dünyaya inmediği dönemde dahi anlatıcılık geleneğinin varlığını görüyoruz. Nasıl? Cenab-ı Hak bütün kutsal kitaplarda, muharref kitaplar da dahil olmak üzere bütün kutsal kitaplarda peygamberlerine gönderdiği emirleri geçmiş kavimlerin başlarından geçen hadiseleri anlatırken e, masal metodunu, hikaye metodunu kullanmıştır. Bunun en net, en bariz örneği Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'i incelediğimiz zaman ki son kitaptır. E, muharref kitapların üzerine indirilmiş ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tevdi edilmiş. Onun aracılığıyla da bizlere e, anlatılmış e, çok özel ve önemli bir kitap. E, bazen Kur'an-ı Kerim için bu ifadeyi kullandığımda bana böyle garip bakıyorlar. Ne demek özel ve önemli bir kitap diye. E, hayatın merkezinde özel, hayatın merkezinde önemli bir kitap. İncelediğimiz zaman e, Kur'an-ı Kerim'de de insanların, geçmiş kavimlerin yaşantıları, yanlışları, doğruları, e, bir hikaye normuyla, bir hikaye formuyla anlatılıyor. Dolayısıyla masal çocukların gelişiminde, sadece çocukların değil, ebeveynlerin de gelişiminde çok önemli bir eğitim aracı olduğu için önemli. Bu bir. İkincisi, anlatmak istediğiniz her şeyi çok rahat kurgulayarak masal normunda anlatabilirsiniz. Çocuk masal dinlemeyi sever mi? Evet, sever. Her çocuk masal dinlemeyi çok sever. E, çünkü ben bunu kendi hayatımda e, deneyimledim diyeyim şimdiki ifadeyle. Üç tane evladım var elhamdülillah. Rabbim cümlenin evladıyla bağışlasın.
Hı hı.
E, doğmadan henüz anne üzerindeyken bu çocuklarla sohbet ediyordum ben. Şimdi bunu görüyorum.
Hı hı.
Tabii yani e, çocukların üzerinde bunu görüyorum. E, masal çocuğu rahatlatır, ebeveyni rahatlatır. Masal çocukla ebeveyn arasındaki iletişimi rahatlatır.
Hı hı.
Masal çocuğu hayata hazırlar. Cesaretiyle, bilgisiyle, birikimiyle, özgüveniyle, nasıl, nerede, ne şekilde konuşmayı öğretişiyle, masaldaki kahramanın geçirdiği o serencam dediğimiz macerada kahramanın kar- karşılaştığı zorluklara karşı cesaretle dik duruşun ne demek olduğunu o kahramanın şahsında öğrenir.
Hı hı.
Devlerle savaşır kahraman masalda ya da geçilmez bentleri geçer, aşar ama aşar aklıyla, bilgisiyle, birikimiyle, insanlara yaptığı iyilikle, iyiliğinin karşılığını ilahi yardım olarak alışıyla.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla masalda subliminal mesaj yoktur, net mesaj vardır. Eğer yüklememişseniz siz, kasıtlı olarak bir masal hazırlamamışsanız, bizim geleneksel masallarımızın tamamı kahramanların insansı özellikleriyle mücadele ettiklerini ve zorlukların üstesinden insansı özellikleriyle geldiklerini görürüz.
Hı hı.
Yedi başlı devle savaşırken camdan yapılmış bir kılıç kullanır mesela.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü yedi başlı dev kendi aksini camdan kılıçta görünce kılıcı vurmaya gerek kalmaz. Kendi aksinden korkar kaçar. Bu kadar net.
Hı hı. Evet.
Yani.
Hocam e, programa başlamadan önce de e, değinmiştik.
Estağfurullah.
Yani masal anlatıcılığı bugün popüler hale geldi.
Maalesef ayağa düştü.
E, ve e, buna e, itibar eden ya da bu alanda e, çalışmalar yapan farklı kişiler var ve bunu farklı amaçlarla da yapıyorlar.
Çok fazla. Maalesef, maalesef.
Ee, özellikle mesela e, Batı'da çok yaygın olan drag queen'ler e, anaokulu seviyesindeki çocuklara e, cinsiyetsizleştirme, e, doğrudan bunu söyleyebilir, cinsiyetsizleştirme algısı veren e, masallar anlatıyorlar. Bunu masalın içinde yapmaya çalışıyorlar.
Evet.
E, ya da Türkiye'de mesela şeyleri görüyoruz. Ya, yayın evleri var, bazı yayın evleri ve bunlar da çocuklara yönelik yaptıkları içeriklerde, e, masal masallarda, masalların içerisine verilen hikayelere baktığımızda, dikkat ettiğimizde burada da cinsiyetsizleştirme e, yaptıklarını, bunu propagandasını yürüttüklerini görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ya burada neler yapmak lazım, nelere dikkat etmemiz lazım?
Şimdi burada en önemli vazife anne babaya düşüyor. Anne baba E, akıllı olmalı, aydın olmalı, gözü açık olmalı. Saldım çayıra, Mevlam kayıra e, mesabesinde düşünmemeli. Ya bir e, hizmet ehli ya da şöyle söyleyeyim, bir cemaat ya da bir cemiyet veya bir sivil toplum örgütü bünyesinde insanlığa hizmet etmek adına e, mesaisinin büyük çoğunluğunu, ömrünün büyük çoğunluğunu oraya harcarken e, şu düşünceye haiz oluyor insan. Ben ümmeti Muhammed'in çocuklarına böyle hizmet ediyorum, benim çocuklarımı da birileri kurtarır. Hayır efendim. Çağ o çağ değil maalesef. Yani çağ o çağ değil. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyesi var. Önce evinden başlayacaksın. Önce evladı iyalinden sarmaya başlayacaksın. Önce evladı iyalini koruyacaksın. Onları muhafaza edeceksin. Onlara tebliğ edeceksin. Onlara anlatacaksın. Yani bizim atalarımızın çok güzel bir sözü vardır. Camiye farz olan mescide haramdır derler.
Evet.
Ya da bunun tersini de söylerler. Mescide farz olan camiye haramdır diye. Dolayısıyla burada merkez anne babalar. Evet, sadece masallarda değil, sadece kitaplarda değil, televizyon programlarıyla, çizgi filmlerle, dizi filmlerle, gençlik filmleriyle, gençlik merkezleriyle, e, tabii müsbet çalışan gençlik merkezlerini tenzih ediyoruz. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Gençlik merkezi ismi altında kurdukları nabeca merkezlerle özellikle yetişmekte olan genç neslin anlama eşiğini çok aşağı çekmek, onları ahlaki bir sefahate düşürmek, onları içinde bulundukları toplumun ahlak normlarının dışına çıkartıp ahlaksızlaştırmaya yönlendirmek için çok ciddi yatırımlar, çok ciddi projeler, çok ciddi çalışmalar yapılıyor. Masal da bu araçlardan, bu ayaklardan bir tanesi.
Masallarda ne görüyorsunuz hocam?
Yani masallarda, şimdi bizde eril ve dişil karakterler vardır. Masallarda ne eril ne dişil karakteri göremezsiniz bu tür masallarda. Kahraman cesaretiyle, gücüyle, efendime söyleyeyim aklıyla işlerin çoğunu halleder. Burada cinselliğiyle, affedersiniz çok özür dileyerek söylüyorum. Ya da işte eril veya dişil kişiliğini ortaya çıkartarak o şey yapar, hadiseyi yürütür ya da macera yürütür. Hı hı. Bakın bizim gençliğimizde Zeyna diye bir film vardı. Özür dileyerek söylüyorum. Savaşçı bir kadındı ve Yunan veya artık hangi millettense çok da önemli değil benim için. Ee, çeşitli çığlıklar atarak elinde bir tane daire vardı. Keskin bir bıçak şeklinde. Onu fırlatır o dairesiyle işte keser, kılıcı düşürür vesaire. Ama Kadının o maceracılığı, o savaşçılığı, o kavgacılığı, o bütünlüğünün dışında kadının, çok özür dileyerek söylüyorum, kadınsı özelliklerinin kıyafetiyle, hareketleriyle, konuşmasıyla, bakışıyla, duruşuyla öne çıkarıldığı bir dizi filmdi. Ve güçlü kadın modelini e, onun üzerinden verdiler uzun bir dönem. Dolayısıyla benim e, Anadolu'nun ücra köyünde televizyon marifetiyle Zeyna'yla muhatap olmuş köylü kızım, elinde testisiyle, güğümüyle çeşmeye su doldurmaya giderken kendini Zeyna gibi kuvvetli bir kadın hissetmeye başladı. Bacağında şalvarı, üzerinde elbisesi, başında örtüsüyle Zeyna gibi güçlü kadın imajı oturtulmaya çalışıldı. İşte burada yapılmak istenen toplumun asırlara müteallik ahlaki değerlerini, toplumu toplum yapan değerleri iğdiş etmek, işte hafifletmek, aşağı çekmek, insanların bunların değersiz olduğuna inanmalarını sağlamak. Bütün bunlar arka arkaya birbirini zincirleme takip eden yıkıntılar, yığıntılar. Biz buna karşılık mücadele ediyoruz tabii. Yıllardır anlattığımız masallar bizim masallarımız diyoruz. Bizden masallar diyoruz. Bizde karakterler net ve kişiliği oturmuş, kendini bilen, inanan, inanmış, inancı doğrultusunda da haksızlığa, hakka, adalete, efendime söyleyeyim, işte sevaba, harama, günaha dikkat eden, e, her türlü diyaloğunda, aile ilişkileri de dahil olmak üzere her türlü diyaloğunda helal, keyfe kafidir muvacehesinden hareket eden kahramanlar ortaya çıkarıyoruz biz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bunu anlatmak zorundayız. Bugün toplumun her kesimine her türlü araçla ahlaksızlık pompalanıyor maalesef.
Hı hı. E, çocuklara e, bu cinsiyetsizleştirme ideolojisini e, veren yayınların ve kitapların, e, bu, bunlar üzerinden anlatılan masal masalların e, onlarda da bir kafa karışıklığı, bir soru işareti oluşturdu. Yani çocuklarda da bunun e, bilinçaltına işlediğini biz görüyoruz.
Tabii canım, elbette. Fıtrata ters çünkü.
Evet. Fıtratımız e, bize aslında salık verdiği şey sizin anlattığınız.
Tabii, tabii. Fıtrata ters efendim. Yani insanın bir yapısal özelliği vardır, genomları vardır, genleri vardır, hücreleri vardır. Bunlar yaratılırken belli kodlarla yaratılır.
Evet.
Bu kodlar ahlak manzumeleri dediğimiz kaidelerin temelleriyle oluşturulur. Cenab-ı Hak kulunu, beşeri böyle fiziki halde yaratırken bu kodları yüklüyor. Genetik bilimi bunu ispatlamış durumda. Siz zorla, dışarıdan müdahaleyle bu kodları değiştirmeye kalkarsanız işte Ortada kalıyor ondan sonra.
Evet.
Rahmetli babamın güzel bir sözü vardı bu tür insanlar için. Yani nereye gideceğini bilemeyen insanlar için iki cami arasında kalmış bir namaz gibi ortada kalıyor insanlar maalesef. Bu da bunlarla alakalı. Yani e, bizim çok çalışmamız lazım.
Evet. Hocam tam bu e, geldiğimiz noktada İstanbul Aile Vakfı'yla ortaklaşa yürüttüğünüz bir proje var.
Evet.
E, sizden dinlemek istiyorum.
Estağfurullah. Şimdi efendim İstanbul Aile Vakfı e, bünyesinde ben bir masal eğitimi programı verdim birkaç saatlik. Özellikle annelere yönelik bir e, programdı. E, vakfın yöneticileri de bu programı takip ettiler. E, bu atölye diyoruz biz buna. Bu atölyeye katıldılar ve fikir buradan öncelikle ortaya çıktı.
Evet.
Yani biz e, masal anlatalım dediler. Bu arada ben Erkam Radyo'da da e, pazar günleri çocuklara masal anlatıyorum çocuk saati içerisinde.
Çok güzel. Buradan da duyurmuş olalım.
Bir on dakika masal anlatıyorum çocuklara. E, buralardan hareketle dediler böyle bir şey yapalım. Biz bir YouTube kanalı kuralım. Hay hay projeyi hazırladık. Ee, Mehmet Fatih Bey'le, Mehmet Fatih Öke Bey'le projeyi hazırladık.
Hı hı.
Sağ olsun o çok büyük destek oldu.
Allah razı olsun.
Projenin şekillenmesinde, işte ilgili yerlere ulaştırılmasında gerçekten çok büyük desteği var, çok büyük emeği var. Kendisine buradan hasreten çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Fatih abi.
Ee, akabinde Üner Bey'le e, Aile Vakfı e, Genel Başkanı, Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Üner Bey'le de biz e, ciddi teşvik mesailerimiz oldu, karşılıklı fikir teatilerimiz oldu projeyi oluştururken.
Evet. Allah razı olsun.
Onların da çok önemli desteğini aldık ve e, masalları oluşturduk. E, burada ismini vermekte e, imtina etmiyorum ama e, sanırım bu tür yayınlarda o tür isimler verilmiyor. Bir de e, bir finans kurumumuzun desteğini aldık sağ olsunlar.
Evet, sağ olsun.
Onlar da var olsunlar. E, projeyi oluşturduk, masalları oluşturduk, ayağa kaldırdık, takdim ettik, onaylandı ve biz üç yüz bölüm masal çektik.
Çok güzel.
Masal Ocağı ismiyle bir YouTube kanalı açıldı. Şimdi haftada on bölüm, on bölüm yükleniyor. Buradaki bizim nihai amacımız bizim masallarımızı sıcak bir ev ortamında, stüdyoyu işte ev ortamına çevirerek çekim alanını sıcak bir ev ortamında bizden masalları bizim dilimizle ve bizim üslubumuzla anlatmayı amaçladık. Kanaatimce bunu da elhamdülillah başardık. Çünkü aldığımız tepkiler bunu gösteriyor. Ben biraz da dramatize ettim masalı anlatırken.
Hı hı.
İşte Cazı karısının sesini ya da devin sesini veya Keloğlan'ın sesini ya da Ali Cengiz oyununda Ali Cengiz'in sesini, padişahın sesini, bunları biraz daha böyle canlandırarak dinleyenin ilgisini çekmek adına biraz da dramatizasyon ekleyerek üç yüz bölüm masal çektik. Şu an kurgulanıp atılıyor şeye, YouTube kanalına.
Hı hı.
Masal Ocağı, yine onu tekrarlayayım. Amacımız temiz masalları insanların yaratılış itibariyle tertemiz olan yüreklerine yerleştirmek.
İnşallah.
Başka bir şey değil.
E, bu çekimlerin paralelinde aynı dönemde bir de kitap çalışmamız var bizim.
Hı hı. Çok güzel.
Ee, yaklaşık bir üç yüz altmış dört yüz sayfaya yakın bir antoloji tarzında masal kitabımız olacak.
Hı hı.
Her güne bir masal mahiyetinde.
Hı hı.
Şu an büyük bir hızla onun çalışmaları, dizgileri devam ediyor.
Ne zamana yetişir hocam?
Yani en fazla bir, bir buçuk iki ay içerisinde baskıya hazır hale gelecek inşallah.
Çok güzel. O zaman Ramazan'da, Ramazan'ın sonuna.
Yani Ramazan ayı içerisinde belki ya da Ramazan'dan sonra diyelim.
Evet.
Tam bir tarih vermek mümkün değil. Çünkü matbuat işlerinde her an bir sürprizle karşılaşabiliyorsunuz.
Evet.
O yüzden belli bir tarih vermek sakıncalı olur, sıkıntılı olur ama en fazla iki iki buçuk ay içerisinde tahsil aşamasındayız çünkü şu anda.
Evet, çok güzel.
E, hayata geçecek. YouTube kanalımız hayata geçti.
Evet.
Kitabımız da baskıdan çıkacak inşallah. Bütün sözleşmeler, anlaşmaları yapıldı baskıyla ilgili. E, bizim amacımız burada bizim masallarımızı temiz bir dille, bu da önemli, anlatı dili de çok önemli.
Hı hı.
Temiz bir dille çocuğun anlayacağı seviyeye indirerek çocukla iletişim kurmak.
İnşallah.
Sadece bizim kurmamız değil söz konusu olan iletişim. Ebeveynlerin de iletişim kurması.
Hı hı.
Yayından önce de konuştuğumuz gibi annelerin en büyük handikaplarından birisi, özellikle taze annelerin, yeni annelerin, çocuğa yemek yedirmekte zorlanan annelerin en büyük handikaplarından birisi çocuğun önüne açtıkları telefonla yemek yedirmek. Bir dönem bizde salgın vardı, kırmızı balık diye bir salgın vardı bizde.
Evet, evet.
Anneler çocuklara sürekli kırmızı balığı seyrettirerek çocuk kilitlenmiş vaziyette monitöre bakıyor, ağzına bir şey geliyor, açıyor ağzını, onu yutuyor, arkasından bir şey daha geliyor, tekrar açıyor ama monitöre kilitlenmiş. Kaşığa, anneye, annenin gözlerine, annenin gözlerinden çıkan enerjiye, annenin sesindeki o tatlı tınıya odaklanmıyor. Çocuk o karşısındaki cep telefonu ya da tablet ekranındaki görüntüye odaklanmış. Ne yediğini bilmiyor. Neden yediğini bilmiyor.
Evet.
Karnı doyuyor mu, doymuyor mu farkında değil. Yediği gıdanın kendisine şifa mı yoksa zehir mi olduğunun da farkında değil. Çünkü lokma hem şifadır hem gayrettir. Özellikle annenin yetiştirmekte olduğu çocuğa verdiği her yudum süt, her kaşıkta yedirdiği lokma hem şifadır hem de gayrettir. Gayretten kasıt nedir? Hayata hazırlamaktır. Nasıl hazırlayacak? Ahlakıyla, edebiyle, hayasıyla. Lokma besmeleyle ağza girerse şifa olur. Hamdeleyle sofradan kalkılırsa deva olur.
Oh maşallah.
Bunların hiçbirisini fark etmiyoruz biz. Fark edemediğimiz için işte bu anlatılarla unutturuldu, uzaklaştırıldı toplum bunlardan.
Evet.
Anne çocuğuna Eskiden ya şehit ya gazi diye süt verirdi. İlk sütünü abdestli olarak, çünkü büyükler böyle tavsiye ederlerdi.
Hı.
E şimdi baby shower'lar yapılıyor tabir yerindeyse.
Evet.
E çocuğa ne anlatılıyor? Çocuğa kısa yoldan nasıl köşeyi döneceği anlatılıyor. Çocuğa ne hediye ediliyor? Eskiden Kur'an, bayrak, efendime söyleyeyim işte bunun gibi güzel şeyler hediye edilirdi. E şimdi da çok daha farklı şeyler var ortada. Bunların hepsi de bu anlatılarla gelinen noktadır işte.
Evet.
Biz bütün bunların önüne geçebilmek adına, daha doğrusu alternatif var elimizin altında. Bunun farkında olun anneler, babalar. Çocuğunuzla iletişim kurmak istiyorsanız bakın bizim temiz, tertipli, düzenli, bize ait masallarımız var. Bunu da görün kastıyla biz bu projeyi hayata geçirdik.
Kesin. Yani kendi hikayelerimizi eğer anlatmazsak başkalarının hikayeleriyle başkalarının çocuğu gibi büyütmüş oluruz.
Tabii. Aynen öyle. E, büyüyorlar zaten.
Evet. Yani bunun e, alternatifi de inşallah e, bu kurduğunuz YouTube kanalı olur.
İnşallah.
İleride inşallah hocam yine konuşmuştuk. E, bunlardan mülhem e, çizgi filme ya da animasyona uyarlayabileceğimiz, belki yapay zekayı burada kullanacağımız içerikler çıkartabiliriz.
Eyvallah. İnşallah, inşallah. İnşallah, inşallah, inşallah.
E, bunlar çok umut veriyor. Çok
Eyvallah. Ben T R T Çocuk'ta Kaf Dağı masallarını yaptığım dönemde çok ciddi anlamda müsbet tepkiler aldım.
Evet.
Abi neredeydiniz diyenler. İşte hiç tanımadığım Ağrı'dan, işte Diyarbakır'dan, Ankara'dan, İstanbul'dan, efendime söyleyeyim, Türkiye'nin her yerinden, hatta Danimarka'dan bir aile aradı. Danimarka'dan internet üzerinden seyretmişler, masallarımızı takip etmişler. Adam diyor ki, Üstad neredeydiniz siz şimdiye kadar? Biz hep çocuklarımıza Danimarka masalları anlattık. E, niye abi dedim, Türkiye'de masal bulamadınız mı? Ya kime sorduysam bilmediğini söyledi. Ne yapayım arkadaş dedi. E, otuz dört bölüm çektik biz e, şeye, T R T'ye.
Evet.
Daha doğrusu otuz sekiz bölüm çektik. Sanırım otuz bölümünü yayınladılar. Ondan sonra da yapımcılar anlaşmazlığa girdiği için akamete uğradı proje. Yani sadece biz orada anime ettik masalı, bizim masalımızı anlattık, Keloğlan'ı anlattık, kahramanlarımızı anlattık ve çok müthiş, çok büyük bir ilgi gördü bu. Çok büyük bir ilgi gördü.
Evet.
Neden? Çünkü tebliğin en önemli, en, en önemli ve en ayrıntılı ayağı anlatmaktır, hitabettir.
Hı hı.
Masal bir hitabet sanatıdır. Bir anlatı sanatıdır. Siz çocuğa eğer vermek istediğiniz cesareti, yalan söylememeyi, ahlaklı olmayı, dürüst olmayı, zamanında uyumayı, yemek noktasında ayırt etmemeyi, diğer gamlığı, fedakarlığı, işte diğer Müslüman kardeşlerinizi ya da insanlığı düşünmek, öğrenmek, bunlarla ilgili hassasiyet göstermek konusunda bilgi aktarmak istiyorsanız her şeyi masallaştırabilir ve bu noktada çok rahat bir şekilde çocuğun ruhuna, beynine yerleştirirsiniz.
Hı hı.
Çünkü masal anlattığınız ve masal dinleyen kesimin yaş ortalamasına baktığınızda boş teyip kasetleriyle karşı karşıyasınız.
Ne verirseniz tak diye alıyorlar. Ne verirseniz alıyorlar. Dolayısıyla bu noktada çok dikkatli olmak lazım.
Hı. Yani burada da aslında e, yani masalların e, yayınlandığı mecralarda bu tür içeriklerin e, masallara bakarken bakış açımızın e, masalları hepsi masum mudur diye sorduğum zaman size bununla ilgili ne dersiniz hocam?
Değil tabii ki. Yani ma- masum değil.
Ha, orada bir ma- masum anlatı mı kuruluyor hepsinde?
Şimdi masumiyet karinesini masala uygularsanız işin içinden çıkamazsınız abi.
Hı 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 hı.
Masala o misyonu siz yükleyeceksiniz anlatıcı olarak ya da yazar olarak.
Hı hı hı.
Siz yüklemek zorundasınız. Siz eğer ahlaki noktada, inanç noktasında, toplumun değerleri noktasında kendinizi yetiştirmişseniz, topluma bir şeyler anlatma noktasındaysanız ya da bir şekilde toplumla iletişim halindeyseniz, bu toplumdan kastım kendi çocuklarınızdan başlayarak genişleyen bir daireyi düşünün, bütün çocukları düşünün, bütün ebeveynleri düşünün.
Hı hı hı.
Bunlarla iletişim noktasındaysanız, oradaysanız, yani bir, bir basamak yukarıda anlatıyorsanız, konuşuyorsanız ve bu değerlere haiz iseniz, o zaman siz bu noktada masumiyet karinesini konuşabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı hı. Hı.
Masumiyet karinesinden hareket edebilirsiniz. Bütün masallar masum mudur? Hayır. Bütün masallar masum değil. Masalları siz bir araç olarak kullanıyorsunuz. Araçta amaca hizmet eden bir varlıktır. Sizin amacınız eğer ifsad etmekse aracınızı ifsad etmek üzerine inşa edersiniz.
Hmm. Evet.
Yani amacınız abad etmekse, irşad etmekse o zaman aracınızı abad ve irşad üzerine kurarsınız. Çok güzel bir beyit var. Ben hep onu kullanırım. Diyor ki şair, başta devlet, elde fırsat, dilde himmet var iken, tut elinden düşmüşlerin saadet sana yar iken, kimseye baki değil mülki dünyası muzer, bir harap olmuş gönlü abad etmektir hüner. Masal, harap olmuş gönülleri abad etmeye müteallik çok önemli bir araçtır. Anne ile babanın birbiriyle olan iletişimini, anne ve baba ikilisinin çocukla olan iletişimini, çocuğun anne ve babayla olan iletişimini çok net, çok rahat sağladığı yer kendi özel ve sınırlarını kendilerinin çizdiği dünyalarıdır, evleridir yani. Çocuğa masal anlatıyorsa baba, o çocukla göz teması kurmak zorundadır.
Birebir iletişim var aslında.
Kesinlikle göz teması kurmak zorundadır. Ve gözden kalbe giden bir sinerji vardır bugünkü ifadeyle. Biz ona hissi kablel vuku diyoruz.
Evet.
Kalpteki meydana gelen merhamet, sevgi, muhabbet, bağlılık, teslimiyet, bunun gibi birçok başlıkta anlatacağımız ve en tabii haliyle insani diyeceğimiz duyguların babadan evlada, evlattan babaya geçmesini gözler sağlar ve ses sağlar. Babanın sıcak, şefkatli ve merhametli bir sesle anlattığı masal, çocuğun dünyasında çok müthiş bir farklılığa ve çok büyük bir güzelliğe zemin hazırlar. Babam beni seviyor der en azından.
Evet. Evet.
Babam beni seviyor ki bana masal anlattı. Babanın evladını sevmesi, evladın da babasına bağlı olması, sevmesi, Yani bu bunun için en önemli, en kolay, en güzel, en bereketli mecra masal mecrası.
Evet. Aileyi birbirine bağlıyor.
Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle. Şimdi sine Evet, sinema günü yapıyor adam.
Birebir birebir iletişim var. Evet.
Açıyor büyük ekran televizyonu, bir batı filmini koyuyor. E, masal günü yapsın.
Evet.
Alsın. Ben babam yapardı, dedem de yapardı. Ben babamdan çok masal dinledim.
Hmm.
Şah Yusuf masalını babamdan dinledim. İşte Beli Behri'yi babamdan dinledim. Küllü Fatma'yı babamdan dinledim. Keza dedemden işte e, Fareli Köy'ün kavalcısı diye bize yutturdukları e, çoban, Çal Çoban hikayesini dedemden dinledim.
Evet.
Daha bir sürü masal, yüzlerce masal dinledim ben. Eskiden sigortalar şeydi, e, vidalı ve porselen sigortalardı ve tel bağlanırdı onlara.
Evet.
Biz o sigortayı gevşetirdik. Elektrik kesilirdi evde, koştururduk, babamın etrafını alırdık böyle, hadi bize masal anlat derdik. Bilirdi bizim sigortayı gevşettiğimizi, elektriğin, yani elektriğin kesilmediğini bilirdi.
Hmm.
Ama bozuntuya vermezdi. Hadi oturun bakalım derdi, anlatayım size.
Çok güzel.
Orada bizi tersleseydi, lan gidin şu sigortayı takın, ben maç seyredeceğim. O zaman maç yoktu gerçi de.
Hı hı hı.
E, ne diyeyim, yine ifsad etmeye yönelik diziler vardı. Şu falanca diziyi seyredeceğim.
Hı hı.
T R T'nin bir tane kanalı vardı o zaman, başka bir kanal yoktu. Deseydi, bağırsaydı belki bugün ben masal anlatıcılığı konusunda burada olmazdım.
Ya.
Çünkü ben masala babamdan ve dedemden dinlediğim masallarla, rahmetli annemden dinlediğim masallarla başladım. Onların anlattığı masalla, özellikle Şah Yusuf masalıyla, ben çok seviyorum Şah Yusuf masalını. Orada Şah Yusuf'un yerine kendimi koyuyordum. İşte üvey annesinden çektiği sıkıntılar, atıyla olan muhabbeti konuşması, Dorbedro ile olan konuşması falan, bunların hepsi bana çok farklı şeyler yaşattı.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla işte burada iletişim
Masal Ocağı'nda var mı hocam bu masal? Şah Yusuf masalı.
kısaltılmış şekliyle var.
Tamam. <laughs> Oradan izleyebiliriz diyorsun.
Kısaltılmış şekliyle var. Çünkü Şah Yusuf esas varyansıyla yaklaşık bir altı yedi gün sürüyor.
Hmm.
Tabii yani altı yedi gün böyle belli saatlerde anlatacağınız bir masal normunda. Doğu klasikleri içerisinde, yani bizim klasiklerimiz içerisinde çok masal var.
Hı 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 hı.
Anne ve babalar bu masalları bulsunlar, araştırsınlar. Bizim çabamız bir adım bile olsa, böyle minik bir adım bile olsa buna zemin hazırlamak. Anne babalara bu kapıyı açmak, çocuklarıyla iletişim kurmaları noktasında doğru iletişimi temiz bir dille ve tertemiz bir şekilde kurabilmeleri amacıyla yapmış olduğumuz bir çalışma bu. Ama çok geniş bir sahadan bahsediyoruz. Çok evrensel bir sahadan bahsediyoruz.
Hı hı.
Masal evrenseldir. Ee, araştırsınlar temiz masalları, temiz dille çocuklarına anlatsınlar. Bu masal aracılığıyla çocuklarına bugün bize değerler eğitimi olarak son otuz yılımızda kültür ve eğitim hayatımıza giren değerler eğitimi adı altında bize lanse edilmeye, şırınga edilmeye çalışılan ama Hazreti Adem'den bu yana Kur'an-ı Kerim'de de temelleri bize tek tek anlatılan ahlak manzumelerini masallarla çocuklarına çok rahat verebilirler.
Hı hı hı. Hı hı. İnşallah.
Çok rahat verebilirler.
İnşallah. Hocam e, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, özellikle e, Masal Ocağı YouTube kanalını izleyicilerimizin takip etmesini, beğenmesini, oraya güzel yorumlar yapmasını beklediğimizi ifade etmek isterim.
Eyvallah. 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 Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ee, İnşallah çalışmalarınız başarılı, daha güzel e, vesilelerle e, insanlara ulaşır.
İnşallah. İnşallah.
E, tekrar sizi konuk etmek fırsatımız olur inşallah.
Ya nasip. İnşallah ya nasip.
E, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum efendim. Allah razı olsun.
Hayırlara vesile olsun inşallah.
İnşallah sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Eyvallah.
Efendim, Son Kale programımızın bir bölümünün daha sonuna geldik. Yeni programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.